Merhaba, bugün sizlere Vicdan Vakfı blogunda yayımlanan yazımdan bahsetmek istiyorum. Yazımın başlığı, atalarınızın günahlarını ve suçlarını üstlenmek zorunda değilsiniz. Bu yazı ilk olarak benim blogumda siyaset kahvesi nokta net'te yayınlanmıştı ve yazıyı vakfımızın blogunda sizlerle paylaştım. Bu yazıda Birinci Dünya Savaşı döneminden dört çarpıcı hikayeyi paylaşıyorum. Hikayeler, savaşın insanları nasıl birbirine düşman haline getirdiğini ve tarihe vicdan penceresinden bakmanın önemini gösteriyor. Yazının temel sorusu şu: neden atalarımızın işlediği günahları savunmak zorunda olalım? Tarihe vicdanla bakmak ve acılardan ders çıkarmak isterseniz yazımı beraber okuyalım. Atalarınızın günahlarını ve suçlarını üstlenmek zorunda değilsiniz. Birinci Dünya Savaşı'ndan şahsen duyduğum dört hikaye paylaşacağım. İkisi Kürt arkadaşlarımdan duyduğum, biri ise kendi aile tarihimden. Bu hikayeler savaşın acımasızlığını, komşuların nasıl düşmana dönüştüğünü ve insanlık adına neleri kaybettiğimizi anlamak ve daha önemlisi tarihe daha önceden bakmayı hiç düşünmediğiniz vicdan penceresinden bakmak için bir pencere açmış olsun. Diyarbakır'dan bir hikaye, Çeşme başında cinayet. Diyarbakırlı Kürt bir arkadaşımın büyükannesi savaş yıllarında köylerindeki çeşmede çamaşır yıkıyormuş. Köy, Müslüman Kürtler ve Hristiyan Ermeniler arasında bölünmüş durumdaymış. Bir gün atlı bir asker çeşmeye gelip durmuş ve halifenin gayrimüslimlere karşı cihad ilan ettiğini duyurmuş. Bunun üzerine büyükannenin büyükannesi orada çamaşır yıkayan iki Ermeni kadına saldırmış ve onları çeşmede boğarak öldürmüş. Bu olay hem savaşın hem de insanların birbirine karşı nasıl canavarlaştığının acı bir örneği. Bingöl'den bir hikaye, nehrin kenarında katliam. Bingöllü başka bir Kürt arkadaşım ise kendi ailesinden gelen korkunç bir hikayeyi anlattı. Savaş sırasında Müslüman köylüler Ermeni komşularını bir nehrin kenarında toplar ve kurşuna dizerler. Hatta kim daha fazla kişiyi tek bir kurşunla öldürebilir diye yarıştıkları bile anlatılır. Kadınlar ve çocuklar dahi bu kıyımdan kurtulamamış. Ancak ertesi gün bir bebek ağlaması duyan köylüler, annesinin cesedi arasında hala hayatta olan bir bebeği bulmuşlar ve onu kendi ailelerinde büyütmüşler. Bu olay bir tarafta insanlığın karanlığını, diğer tarafta kalan son vicdan kırıntısını gözler önüne seriyor. Bu iki olayı arkadaşlarımın bana bizzat anlattıklarından aktarıyorum. Bağımsız kaynaklardan doğrulama imkanım yok. Ama aile hikayeleri ve sözlü tarih önemli kaynaklardır. Cayır cayır yakılan Müslümanlar. Savaş zamanında bir zamanlar aynı toplumun parçaları olan grupların birbirine karış işledikleri korkunç vahşetin bir başka örneğini Adanalı bir Türk arkadaşım anlatmıştı. İlçelerinde Ermenilerin Müslümanları kadın, çoluk çocuk demeden bir camiye doldurup nasıl canlı canlı yaktıklarını anlatmıştı. Trabzon'dan aile hikayem, alevlerin içinde kaybolan bir can.
Kendi ailemden bir hikaye de var. Ben Kürt değilim, Karadenizliyim. bin dokuz yüz on altıda Rusların Trabzon'u işgal etmesiyle büyük bir kaos yaşanmış. Ailemin genç ve orta yaşlı erkekleri savaşta ölmüş, geride sadece kadınlar kalmış. Ailem can ve namus korkusuyla kaçmaya çalışmış, ancak engelli olan büyük halam henüz on dört on beş yaşlarındayken köyde kalmak zorunda kalmış. Rus askerleri köyü basıp evleri ateşe vermiş. Büyük halam o evde diri diri yanmış. Ailemin aktardığı bu acı hikaye, savaşın ne kadar yıkıcı ve insanlık dışı olduğunu anlatıyor. Osmanlı'nın dağılma sürecindeki karşılıklı trajediler. on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılın başları Osmanlı İmparatorluğu için en uzun ve sancılı dönemdi. Bu geniş imparatorluk sayısız etnik ve dini grubu barındırıyordu. Ancak imparatorluğun çöküş sürecinde gerek Müslüman gerek Hristiyan toplulukların birbirlerine karşı işledikleri zulümler Avrupa'daki emsallerinden ne daha az ne de daha fazla acımasızdı. yirminci yüzyıl Doğu Avrupa'nın eski topraklarına milliyetçilik fikirleriyle darbe vurdu ve tüm halklar kendi ulus devletlerini kurmak için birbirine düşman kesildi. Balkanlardaki devletler Yunanistan, Karadağ, Bulgaristan, Sırbistan gibi Osmanlı'ya karşı zafer kazanıp bağımsızlıklarını elde ettiklerinde bu süreç aynı zamanda bölgedeki Müslüman nüfusa yönelik etnik temizlikle sonuçlandı. Bu dönemde yaklaşık beş milyon Müslümanın öldürüldüğü veya yerinden edildiği tahmin ediliyor. Anadolu'daki Türkler ise imparatorluğun asli unsuru olduklarını düşündükleri için ellerinden geldiğince imparatorluk fikrini korumaya çalıştılar ve bu yüzden milliyetçilik akımına daha geç kapıldılar. Ancak tıpkı diğer ulus devlet kurma süreçlerinde olduğu gibi bu sefer de Anadolu'nun Hristiyan nüfusları, Rumlar ve Ermeniler bu dönüşümün kurbanları oldu. Ama bunlar siyasi tarihin konusu, insani veya vicdani tarihin konusu değil. Bu gerekçeler ve süreçlerin analizleri yapılırken oğlu canlı canlı yakılan babanın yaşadıkları, karnındaki çocuğu süngüyle parçalanarak çıkarılan hamile annenin hissettikleri, tanımadığı amcalar tarafından toplu tecavüze uğrayan çocuğun aklından geçenler ya da bu vahşeti işleyenlerin bunları yaparken insanlıklarını ve vicdanlarını nasıl teskin ettiklerine ilişkin konular konuşulma ve tartışılmaz. Öyle anlaşılıyor ki ölüp giden, hayatları, umutları, hayalleri, canları ve ırzları yok edilen milyonlar kimsenin umrunda değil. Tarihi vicdanınızdan kaçırmayın. Bu hikayeler farklı kimliklerin birbirine üstünlük sağlama çabası içinde milyonlarca insanın hayatını nasıl hiçe saydığını gösteriyor. Savaşın ne kadar yıkıcı ve insanlık dışı olduğunu anladığımızda şu soruyu sormamız gerekiyor. Atalarımızın günahlarını neden savunalım? Cinayet cinayettir, tecavüz tecavüzdür, katliamsa katliamdır. Sırf atalarımızdan biri bu eylemleri gerçekleştirdi diye bunları yok saymak ya da mantıklı bir siyasi gerekçe bulup meşrulaştırmaya çalışmak ahlakın neresine sığar?
Belki de artık başkalarının atalarının bizim atalarımıza ne yaptığı hikayelerinden çok, bizim atalarımızın başkalarının atalarına ne yaptığı üzerine konuşmanın, iğneyi kendimize batırmanın vakti gelmiştir. Tarih sadece kendi tarafımızdan bakıldığında bulanıklaşır. Kabilecilik ya da bir gruba körü körüne sadakat, insanın vicdanını susturabilir. Oysa tarih sadece bir kimlik yarışının değil, insan olmanın sorumluluğunun bir aynasıdır. Atalarımızın yaptığı eylemleri sorgulamak, onları suçlamak değil, gelecekte bu tür trajedilere zemin hazırlamamak adına bir vicdani görevdir. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü sırasında yaşanan bu trajediler sadece çok azı tarih kitaplarına geçmiş olaylar değil. Bunlar gerçek insanların, komşuların, dostların hikayeleri. Birbirini koruması gereken insanlar birbirini nasıl çiğ çiğ yediklerinin hikayesi. Özünde kötülük tohumları olan insanlığın tarih boyunca tekrarlanan ve bugün de devam eden sınavı, başkalarının kahramanlık kisvesi altında yaptıkları şenaatleri sahiplenerek neden vicdani sorumluluk alalım? Vicdanla bakmayı öğrenmeden tarihten çıkarılacak dersler eksik kalır. Yüz yıl önce yaşanan olayların taraflarının torunları olarak ister Türk olun, ister Kürt olun, ister Ermeni olun, isterse Rum olun, benim tarafım haklı, diğer taraf suçlu demek yerine o dönemin trajedilerini nasıl anlayabilir ve gelecekte böyle acıların tekrarını nasıl önleyebiliriz sorularına odaklanmak gereklidir. Gerçek bir tarih okuması ancak vicdanın rehberliğiyle anlam kazanabilir. Tarih güç mücadelelerinin yankısı olarak savaşların ve zaferlerin hikayelerinden ibaret tutulduğu sürece ne vicdanımıza, ne bireysel ahlakımıza, ne de hakikate hizmet edemez. Tarih yarış değil ders olmalı. Sonuç olarak kimlikler üzerinden sürdürülen biz de acı çektik ya da onlar da bize şunları yapmıştı yarışları insanlık onuruna aykırıdır. Tarihte yaşanan trajediler kimin daha çok acı çektiğini ispatlamak için bir araç olmamalıdır. Aksine bu hikayeler bize bir daha böyle olayların yaşanmaması için ders veriyor olmalıdır. Bir arada yaşamayı öğrenmek, geçmişi inkar etmek ya da savunmakla değil, onu dürüstçe kabul etmek ve bu acıları tekrar yaşamamak için bireyin vicdanını sürekli sorguladığı ortak bir ahlak geliştirmekle mümkün. Yazımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vicdan Vakfı olarak toplumda vicdan ekseninde bir araya gelerek adalet, insanlık ve empati değerlerini öne çıkarmayı amaçlıyoruz. Geçmişten ders alarak gelecek nesiller için daha bilinçli ve duyarlı bir toplum inşa etme hedefindeyiz. Eğer siz de bu misyonumuza katkı sağlamak ve vicdanın rehber olduğu bir dünyaya adım atmak isterseniz, Vicdan Vakfı'nın çalışmalarına destek olabilir, gönüllü olarak aramıza katılabilirsiniz. Not: Bu yazı, yazarın gerçek sesini taklit eden yapay zeka tarafından seslendirilmiştir.